Merhaba, ben Zafer. İstanbul İli Kağıthane İlçesi, Yahya Kemal Mahallesi, Kentsel Dönüşüm ve Gelişim Projesi altı yüz seksen sekiz adet konut ve elli yedi adet dükkan inşaatları ile altyapı ve çevre düzenlemesi işinde teknik ofis şefi olarak görev yapmaktayım. Şantiyemiz çalışma alanı bakımından çok geniş ve çok fazla personel barındırmaktadır. Bu yüzden iş kazaları riski çok yüksek seviyededir. Bu konu ile alakalı endişelerimiz her geçen gün artarken Ekşioğlu Ortak Sağlık ve Güvenlik Birimi ile tanıştık. Alanında uzman, disiplinli ve her türlü kaza riskine karşı ciddi önlemler almaktan kaçınmayan, özverili ekibiyle şantiye sahası çok daha güvenli oldu. Hızlı çözüm üreten, iş akışını aksatmayan düzenli eğitimler ile personel bilinçlenmesine önem veren profesyoneller ile kaliteli hizmete kavuştuk. İş güvenliğinin yanı sıra sağlık alanında da verimli çalışmalar yapıyoruz. Çalışanların işe giriş muayene tetkikleri iş yeri hekimimiz tarafından kontrol edilerek işe uygunluk raporu oluşturuluyor. Mobil sağlık araçları ile hızlı ve güvenilir şekilde sağlık taramaları yapılarak iş akışını hızlandırıyorlar. Bunun yanı sıra yirmi dört saat destek ve süreç takibi ile her zaman yanımızda olduklarını hissettiriyorlar. İş güvenliği uzmanlarının günlük saha denetimleri ve günlük raporlamalar ile sahadaki uygunsuzlukları tespit ederek iş güvenliği uzmanımızın tavsiyeleri doğrultusunda anında müdahale yapabiliyoruz. Aynı zamanda iskelede çalışan personeller için özel olarak iskelede ve yüksekte çalışma eğitimi vererek halat kullanımı konusunda personel bilinçlendirilmesi yapılıyor. Aslında Ekşioğlu Ortak Sağlık ve Güvenlik Biriminin hizmetleri çok fazla. Yangın eğitimi, hijyen eğitimi gibi birçok alanda hizmet veriyorlar. Biz şantiyemizdeki hizmetlerden çok memnun kaldık. Kaliteli hizmetin farkı ile rahat bir nefes aldık. Teşekkürler Ekşioğlu Ortak Sağlık ve Güvenlik Birimi.